Selamlar, ben İsmail Duran, Logo Grup C T O'suyum. Logo Yazılım e, yaklaşık kırk yıllık bir şirket ve kırk yıl içerisinde Türkiye'nin KOBİ ve KOBİ üstü segmentinin dijital dönüşüm yolculuğuna hizmet eden, yol arkadaşlığı yapan, e, kurumsal anlamda teknolojinin hücrelere kadar sindirilmesini amaç edinmiş bir şirket. Temelde ne yapıyoruz? Kurumsal kaynak planlama e, ve bunun tamamlayıcı çözümleri, iş akışı, efendim, e, retail tarafındaki çözümler ve şirketlerin özellikle devletin getirdiği yasal zorunluluklarla birlikte dijitalleşmesini desteklemeye çalışıyoruz. Bunları yaparken özellikle daha lise çağındaki çocukların da eğitimine katkıda bulunan Atölye Vizyon e, ya da Geleceği Birlikte Kodluyoruz gibi e, faaliyetlerle bir taraftan eğitimi desteklerken diğer taraftan bu bilgi birikiminin aslında gelecekteki yönetişim anlamında liderlerin ihtiyaç duyduğu yetenekler olduğunun farkındayız. Dijitalleşme öncelikle dijital okur, okur yazarlıktan geçiyor. Dijital okur yazarlığa sahip yöneticiler şirketlerin karar mekanizmalarında yer aldıkça daha çok verimli süreçler kurgulamaya ve geleceğin dünyasını şekillendirmeye başlayacak diyoruz. Geleceğin dünyasından bahsederken hepimizin farkında olduğu yapay zeka, özellikle üretken yapay zeka konusu teknolojiyi ve aynı zamanda teknoloji üreten şirketleri süreçler açısından yeniden şekillendiriyor. Bir tarafta software eating the world, yani bütün işler yazılıma dönüşürken öbür tarafta yazılımı üreten kişiler yapay zekanın challenge'ıyla karşı karşıya. İş yapma şekilleri tamamen değişiyor. Metodoloji yeniden kurgulanıyor. Aslına bakarsanız kartlar yeniden dağıtılıyor. Ne demek istiyorum? Yeni başlamış bir startup ilk altı ayında milyonlarca kullanıcıya ulaşabiliyor ve bambaşka bir hizmet sektörü var edebiliyor. Artık bunu yaparken bilginin demokratikleşmesiyle birlikte dünyadaki bütün kaynaklara, pazar araştırmalarına veya teknik imkanlara sahip olabiliyor. Rekabetçi, bütün dünyanın hızlıca oluş-, ulaşabileceği ürünler vaat edebiliyor. Gelecek açısından şöyle diyebiliriz, gelişimin ve kendini geliştirmenin arkasında kalan şirketler ya da bireyler yok olurken öğrenmeye açık, her zaman rekabeti seven bireyler ya da şirketler daha güçlü hale gelecekler.
Bir taraftan da bugün içinde bulunduğumuz zirveye değinmek isterim. Fortune C T O elli listesinin açıklanacağı e, Kempinski'deyiz ve son derece heyecanlıyız. Sebebi de Türkiye'nin dijital dönüşümüne destek olan teknoloji liderleriyle birlikte bu kadar akredite ve yoğun emekle hazırlanmış bir listenin açıklanacağı e, anı sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu organizasyonda da emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.